Merhaba arkadaşlar, size şimdi istiridye mantarı en basit yolla nasıl ekilir onu göstereceğim. İlk önce bir leğene sıcak su getirdim. Leğen şurada, burası samanlık. Buradan şimdi saman koyacağım içine. Normalde internette samanı bayağı bir kaynatın diyorlar. Gerek yok. Ben ısıtıcıdan biraz sıcak su getirdim leğenin içinde. Çöp poşetine ekeceğim arkadaşlar. Şimdi bu leğenin içine şuradan saman koyacağım. Samanı koydum arkadaşlar. Tek elimle videoyu çektiğim için. Şimdi şurada burada su var. Bu saman şimdi zamanla dibine doğru, doğru çöker. Şunları da şöyle atayım da. Burada bir çöp poşetine yetecek kadar, ufak çöp poşetine kadar yetecek kadar şey var, saman. İnternette samanı veya başka bir kompost varsa onu 2 saat, 2 saat yakın derece kaynatın falan demişler de ben geçenki yaptığımda sadece soğuk suyla ısladım. İnanın yetti. Bu sefer yani şey olsun diye sıcak su koydum. Farklılık olsun diye. Bu 1-2 saat şey yapsın. Nemlensin, şey kırılsın, kuruluğu. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim. Şimdi samanın suyunu süzdük arkadaşlar. Saman işte böyle nemli. Şurada biraz kuru kalmış da önemli değil. Saman böyle nemli. Şimdi bir 20 santim samanı döşüyoruz poşete. Poşet fark etmez. Ne olursa olsun. Bin poşeti bile olur. Ben çöp poşeti var. Çöp poşetine ekeceğim. Biraz daha koy anne. Koy koy. Bakın arkadaşlar, su kalmıyor içinde, nemli. Yani sıksam bile su çıkmaz. Suyunu süzdük, hatta çay gibi suyu. Tamam anne. Biraz dikleştirsene. Biraz dikleştir anne. Bari hiç olmadı. Biraz şunu dikleştir.
Poşette.
Bir 15-20 santim samana koyduk arkadaşlar. Mantar tohumunu ektik. Bir daha koy anne üstüne. Biraz daha bir şey var.
Arkadaşlar mantar tohumlarını kıyılarına kıyılarına. Yalnız tohum az mı olur yani?
Gelecek ya, anca yeter, tohumu zaten az.
Şöyle bir açayım ben. Yazılmasın da. Şöyle çok çok ekek de. Tohumlar şöyle arkadaşlar. İnternette adamlar poşetin içini bile siliyorlar arkadaşlar. Bunlara gerek yok. Ek gitsin. Adam gidiyor poşetin içini bile siliyor. Ne kadar salakça bir şey. Samanı da bayağı çok ıslamışız.
Mert ne oldu la kamera? Önüne bir şey geldi. Ha, dur ya kolunmuş, dur dur. Kolunmuş şura niye ki?
<laughs> Parmağın anne. Bak.
Oh, desene.
Saman ne kadar çok ıslamışım lan. Bayağı büyük bir torba oldu arkadaşlar da. Arkadaşlar. Çok büyük olmadı mı anne? Vallahi olmadı.
Olsun, bu yayılgan bir poşet.
Yayılgan mı atılgan mı? Şu poşete ekmek mi?
Evet.
Dur ben bunu hiç beğenmedim. Şuraya ekelim. <laughs> Arkadaşlar poşet fark etmiyor. Gördüğünüz gibi daha temiz çevre için sıfır atık bilmem ne. Samanımızı dibine 20 santim koyuyoruz. Koyalım, koy. Belli bir miktar koyduk arkadaşlar. Azıcık daha koyalım. Bayağı bir koyduk.
Kamerayı bilmem de danalar düzgün yemiyor herhalde.
Hepsi. Danaları bu şey ettin miydi?
Hepsini bugün süt vereye satacaktım.
İnternette saçma sapan şeyler yapıyorlar biliyor musun bunu ekmek için? Bir kat daha üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Al sana istiridye mantar ekimi işte. Bu kadar basit. İnternette dibinde kalan sular arkadaşlar bunlar. Görünüyor mu anne tarafı?
Mantar koysana araya.
Koyacağım anneciğim. Evet. Oğlum mantar tohum daha ne kadar. Biz öbür sefer ne kadar çok ekmişik lan. Mantarlar arkadaşlar.
Bak şu bembeyaz mayalandı yine.
Kıyılara kıyılara. Ortaya ekersen ne olur? Çıkmaz. Yani mayalanır ortası ama dışarı doğru kendini zor çıkardır. Kıyılara ektim hemen misel mi neyse artık. Daha rahat çıkar. Biz bunu 2 kat yaptık. Sen istersen zamanı çoksa 10 kat bile yapabilirsin. 2 kat miselimizi ektik.
Yeter, en üstüne koyma.
Bunu bir ora vereceğim. Şöyle şuralara da. Çıkmaz diye bir şey yok arkadaşlar. %100 %100 çıkar ya. Mantar tohumunu da böyle göstereyim. Mantar tohumunu aşılıyorlar arkadaşlar. 30 milyona getirdim ben bunu.
Mevlüt durduruyor mu?
Yo elleme çek. Ne acele ediyorsun ki? Bakayım. İnekler yerli yerinde hemşerim.
Beyaz şey yemiyor. Şunu da sıyır üstüne koydu.
Ne yemiyor?
Mantar tohumlarını kapatsın en son.
Evet. Dibini sıyırın, israf etme.
20 gün sonra yüzünü deleceğim poşetin.
Evet arkadaşlar, şimdi bundan sonra ne olacak? Asıl mevzu orada. Bunun ağzını kapatıyor.
Sıkıca bağlıyorum.
Sıkıca bağla, ağzını kapat, sıkıca bağla.
Kıyılardan da del çiviyle
Kıyılarından da inneyle olur, çivi olur, mıh olur. Anne beni çekiyor mu? Beni de çek ara sıra. Evet. Mantarın ağzını kapat. Sıkıca.
bağla.
Üstüne bir
Bir çivili tahtayla. Ey. Kız elimde.
acele etme ya, dur.
Hasta cevap ver.
Dur dur anne. Koy. Fark etmez poşet. Bu kadar basit değil. Ağzını bağlayıp karanlık bir ortama koyun. Biraz da iğneyle etraflarına delik açın. Mantar oradan çünkü hava alır, nefes alır. Başını da oradan çıkartmaya çalışır büyük ihtimal.
Bu kadar basit. Mantar çıkınca videonun devamını ekleyeceğim. Sağlıcakla. Bitir. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Mantarımız sonunda çıktı. Aradan 24-25 gün geçti. Mayalanma olmuş. Zaten mantarımız burada. Şurada falan da mantar var da poşeti yırtamadığından çıkamadı. Ben de yırtmadım şu kopmasın diye. Şurada vardı bir tane. Poşeti yırtarken koparttım. Mantarımız çıktı arkadaşlar 20-25 gün sonra. Şurada ikinci poşetimiz var. Burada da poşet şeffaf. Çöp poşet olduğu için herhalde ondan. Şurada biraz siyahlanma, orada sıkıntı yok da onu alır atarım. Şurada görünüyor mu pek bilmiyorum da. Mayalanma olmuş. Bu da belki bir hafta sonra mantar çıkar. Mantarımız burada çıktı arkadaşlar. Şurada da var. Şöyle göstereyim. Tabandan da çıktı. Şurada da var. Flash biraz parlıyor da. Şurada da var arkadaşlar. İnşallah kopmaz. Arkadaşlar bunu mantar çıktıktan sonra her gün sulamanız lazım. Bu üçüncü gün. Şu an üçüncü gün, video çekmeyi unuttum ilk gün. İlk gün şöyleydi arkadaşlar. Şu tarz bir şeydi. 3 gün sonra böyle oluyor. <clears throat> Neyle sulayacak olursanız <clears throat> ben bir şişe su aldım şurada. Bir de şırınga aldım. Bunu açıp şırıngaya çektim arkadaşlar. Ben şırıngayla suluyorum. Siz de bulabilirseniz bir şırınga iyi oluyor yani sulama açısından. Şimdi şöyle bakarsınız arkadaşlar, poşet neresi sulu değilse, neresi kuruysa, mesela ben üstten sıkıyorum. Üstten sıkıyorum. Bu su şu alta kadar geliyor. Şuralara kadar geliyor. Şu taraflarda mantarlanma miselimiz çıkmadı. Çünkü neden? Var ama ben açmıyorum buradan delik. Çünkü ışığı bu taraftan alıyor. Şöyle şırıngayla köküne doldur ama yüzüne attırabilirsiniz, fark etmez. Böylece sıkın arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci günde çekeceğim inşallah.
Evet arkadaşlar. Dördüncü gün şöyle flash açayım. İnanılmaz derecede hızlı büyüyor. Yalnız suyunu eksik etmemek lazım. Altında da var. Da nasıl büyüyecek bilmiyorum. Poşete doğru büyüyor.
Ha bir de öte yanı bu de var.
Bir de şurada var. Bunlar büyük ihtimal büyümez arkadaşlar. Yani öyle bir yerden çıkmış ki. Ama şunlar efsane büyüyor. Dördüncü gün yine şırıngayla suluyoruz. Böyle üst tarafına, köküne doğru. Şöyle kıyısında da su olsun ki buradan nem alsın. 2 gün sonra bu devasa bir büyüklüğe gelir. Videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Şu an 5. gündeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu boyutlarda. Şöyle göstereyim. Bu da bu boyutlarda. Fotoğraf alayım. Arkadaşlar inanılmaz derecede büyüyor. Şuralara su falan döktüm. Çukur gibi. Bayağı büyüdü. Bayağı. Şurada ufak şeyler var. Onlar büyümüyor arkadaşlar. Büyüyor ama çok büyümüyor. Neden? Çünkü gücü bu şunlara veriyor. Onlar biraz sönük kalıyor. Şöyle göstereyim. Şu zalimin oğlundan çıkmadı.